Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde pointerlarda aritmetik işlemler nasıl gerçekleşiyor? Bunlara bakacağız. Kompleks bir sorumuz vardı bir iki ders önce. Orada diziler ve pointerlar arasında değişim yapmıştık. Diziyle indis metoduyla veriler üzerinde kayabiliyorduk ama pointerla nasıl kayacağız ondan bahsedelim. Burada int a diyelim ve içeriğine birkaç tane değer atıyorum. Normalde bir for döngüsü oluşturduğunuz zaman i var ve burada a i diyerek örneğin bir printf ile i'nin değişmesine bağlı olarak buradaki a ve köşeli parantez i'nin değer değişikliği ile şurada 5, 12, 25 gibi, örneğin şuraya 5, 12, 25 yazalım. Tek tek şu şekilde bir sola bir sola bir sola kayıyorsunuz. Burada ben şöyle bir şey yapacağım. Int yıldız aptr diyorum ve a'yı direkt kullanacağım. Şurada for'un içinde a ile değil artık aptr ile gidebilirim. Aptr diyorum, eşittir aptr artı 1 diyeceğim. Yani şöyle bir şey oluyor burada. Aptr şu noktayı gösteriyor ve ben artı 1 dediğimde derleyici arka tarafta bunun bir pointer olduğunu bildiği için bunun veri tipine bağlı olarak buradaki 1'i o miktarda artırıyor. Örneğin benim buradaki veri tipimde aptr integer olduğu için, ki dizide zaten öyle, yoksa atanamazdı buraya. Aptr 4 byte'lık bir alan tutuyor. Hemen mesela şunun adresi diyelim ki şurada 0 çarpı nokta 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 en sonunu yazıyorum. Örneğin 12 en sonunda. Ben burada şurası 12 en sonu. Artı 1 dediğim anda integer olduğu için 4 byte artacak. Yani 5'ten 12'ye gittiğimde şurası 0 çarpı 0 rakamlar geliyor ve en sonunda 16 oluyor. Yani 12, 13, 14, 15. Byte'lar buraya, 16, 17, 18, 19. Byte'lar buraya oluyor. Yani 4 byte 4 byte sıralı bir şekilde şuraya artı 1 dediğinizde derleyici tarafından bu anlaşılıyor ve bu şekilde basılıyor. Şöyle integer diyelim ve bu kodu çalıştıralım ve sonucu görmeye çalışalım. Tabii şurada adres atamalarını da yapalım. Adresimiz şu ve kodu çalıştırıyoruz. Şu an en son 28 var ve 5 değeri artırdığımız anda burada 2C değerine dönüştü. Yani 135 FD 2C. Hemen hesap makinemizi açalım. En son 135 FD 28 vardı. Hexadesimalde 135 FD 28 değeri sonu 432 idi. En sonunda bu sefer 135 FD 2C'ye döndü. FD 28'den 2C'ye. Şurayı siliyorum. FD C yaptığım anda 436'ya döndü. Az evvel 432 idi sanırım. Gördüğünüz gibi 432 idi. 436'ya döndü. Bu şekilde 1 1 1 şeklinde artırabilirsiniz. Ya da şu şekilde de benzer sonuca ulaşabilirsiniz. Ya da eksi eksi diyerek de aynı sonuca ulaşabilirsiniz.
Ya da aptr eksi 1 diyebilirsiniz. Yani artı ve eksi işlemleri uygulanabiliyor. Ancak işte çarpma, bölme gibi şeyler mümkün değil. 1 dediğiniz gibi bunu 2 de diyebilirsiniz. 3 de diyebilirsiniz. Benzer şekilde 3 dediğinizde de 3 tane integer tipinde alan ileri doğru kaymış olur. Burada farklı bir kullanım var. Onu da göstermeye çalışalım. Integer A5'lik bir alan oluşturalım. Sabit bir alan bu. İçine 20, 30, 0, 4 ve 5 değerlerini atadım. Integer aptr eşittir. Adres, burada dizinin adresini pointer'a atadık. Bir tane de integer i tanımlaması yapalım. Ve burada for yapımızı kuralım. Ve 5 eleman kadar ilerlesin. Dizideki değerleri görmek istiyorum. A dizi indisi i ile dönüyorduk. Bunu şu şekilde kullanıyoruz. Pointer ifadesi koyup aptr artı i şeklinde de kullanabiliyoruz. Ve kodumuzu çalıştırırsak 20 30 0 4 5 şeklinde şu tarafa doğru yazdık. A sabit adresimiz buraya gösteriyor. Bunu aptr'ye aktardık. Ve burada aptr benzer mantıkla şu adresi gösteriyor. D60 adresini gösteriyor. Yani 20 başlangıç adresi. Ve parantez içinde yüksek öncelik vardır parantezde her zaman. Artıyı içine koyduk. Aptr işleminin içinde derleyici bunu pointer olarak biliyor ve i'yi de gördüğü zaman i'ye göre aptr'yi artacak. Aptr nedir? Integer'dır ve i de bir desimal karakter. Bir değeri. Aptr artı 1 ne olur? Aptr veri tipine göre bir tane ilerle. Yani 4 byte ilerle. Integer 4 byte olduğu için. Adresini değil değerini bize göster. Ve 20 değerini gördük. I arttı, 1 oldu. Bu sefer başlangıçta bir ilerisi 30 oldu, 0 oldu, 4 oldu ve 5 oldu ve çıktı. Bu şekilde bir kullanımda görebiliriz. Diğer uygulamalarımızın içinde kullanacağız. Önceki dersteki const'u da benzer şekilde uygulayacağız. Son iki dersimizde özellikleri gördük. Bir uygulama yapamadık. Bundan sonra uygulamalarımızı bir 5-10 tane yakın uygulama yapacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.